Güncel bir metin mi? Çok yoksa önceden kaleme aldığınız ve yeni mi hayat?
Yo, ben yeni yazdım daha oyunu.
Yeni yazdığınız bir şey.
Evet, yeni yazdım. Yaz sonu yazmıştım.
Ya bir de beni izlerken en etkileyen şeylerden biri hiçbir şeyin, ben herhalde bu arada şeyin yanılsamasına kapıldım. O sizi hep daha çok o siyaset arenasında gördüğümüz için.
Hı hı.
Böyle işte sahnede de böyle esecek, gülecek falan öyle bir şey, böyle büyük büyük hareketler, büyük büyük cümleler bekledim. Yani hem üslubu çok naif oyunun. Yani sesinizin yükseldiği bir anı bile ben belki bir iki yerde çok nadir.
Çok nadir, çok nadir. Evet.
Buna özellikle mi dikkat ettiniz yoksa hani böyle aktı ve
Yo, sanatsal perspektifle ilgili bir durum bu. Daha önce çektiğim iki tane sinema filmi vardı. Metinleri bana ait olmasa da birinin hikayesi bana aitti. Ben politik bir şey yaparken de sanatta bunu ajitatif bir yerden yapmayı ya da provokatif bir yerden yapmayı doğru bulmuyorum.
aslında onu demek istedim.
Yani ya da provokatif tarafını bile çok naif, çok alt metni güçlü bir şekilde vermenin daha estetik olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sanatsal bir üretim. Siyasetin profesyonel tarafıyla ilgili milletvekilliği özellikle ya da milletvekilliğinden önce o aktivist, eylemci tarafından değerlendirdiğimiz zaman orada fiili bir tırnak içinde söylüyorum, kavganın içindesiniz. Yani orada en halis duygunuzla hareket ediyorsunuz. Buradaysa bir estetik kaygınız var ve doğal olarak bunu bağıra çağıra söylemeyi çok doğru bulmuyorum demeyeyim, her yere uyduğunu düşünmüyorum. Bu bence içsel olarak, iç aksiyon olarak çok güçlü ve yoğun bir metin. Ama sonuçta intihar etmeyi planlayıp planlamadığını izlediğimiz bir yazarın ağzından dinliyoruz. Orada belki de kendi kendine konuştuğunu varsayıyoruz. Karşısında bir seyirci olup olmadığını da bilmiyoruz aslında. Yazarın ruh hali odur diye düşünerek yazmıştım. O yüzden de çok sakin ve durağan bir anlatı aslında.
Bence şeyi de biraz açığa çıkaran bir şey. Şimdi sizin o yanınızı bilmeyen biri için hala mesela işte hep konuşuluyor ama arka sıradakilerde oynadığınızı bilmeyen ya da işte hiçbir şekilde sanatla ilgilenen yanınızı bilmeyenler için sanki şimdi tiyatro yapmanız bir hobi gibi bile gelebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama oyunu izlediğinizdeki o denge, o dediğiniz o estetik bence çok güzeldi.
Ya çok normal. Ben arka sıradakileri çektiğim dönemde, oynadığım dönemde yıl 2007 idi. 2000 şu an ilk oyunu kullananlar diyeyim, 18 yaşındaki arkadaşlarım o zamanlar yaklaşık 10 yaşında falanlardı. O yüzden o oyuncu tarafıma çok denk gelmemiş olabilirler.
Normal.
Çok normal. Yani özellikle yeni jenerasyon için.
Ben de bu arada bu yakınlarda onu herhalde şeyde bir yayında sizi izlerken.
Hı hı.
Sonra tabii bir de girdim Ekşi Sözlük'te taradım. Orada da çok önüme çıktı.
Hı hı. Hı hı.